TUSDATA'dan herkese merhabalar. iki bin yirmi bir Eylül TUS sonuçlarımız açıklandı. Sizleri bugün Doktor Eren Coşkun ile tanıştırmak istiyoruz. Eren Yüksek İhtisas Üniversitesi iki bin yirmi bir Eylül mezunu ve Ankara Şube kursiyerimiz. Kendisi iki bin yirmi bir Eylül TUS'unda on dokuz bin yüz üç aday içerisinde Türkiye onuncusu oldu. Hoş geldiniz Doktor Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle sizi gönülden tebrik ediyorum. Çok güzel bir başarıya imza attınız.
Sağ olun.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii e, ben Ankara, Ankara'da doğdum. E, Liseyi T E D Ankara Koleji'nde okudum. Daha sonra e, Yüksek İhtisas Üniversitesi'nde e, tıp eğitimimi tamamladım. Bu sene mezun olduk. E, şu anda da zorunlu hizmetimi yapıyorum. İnşallah TUS'ta e, uzmanlığı kazanıp gideceğiz.
İnşallah. Ee, çok güzel bir başarıyı elde ettin. Ee, neler hissediyorsun? Yani çok gurur verici bir tabloydu bu.
Evet. Tabii. Yani şöyle, e, Mart TUS'unda dördüncü olmuştum. Onun verdiği baskı, insanda, insanın kendisine yaptığı baskı tabii ki şey, yani şimdi her şeyi seçebiliyor olacaktım ama seçemedim. Bir daha aynı fırsatı yakalayabilecek miyim düşüncesi. Tabii ki e, insana yoran bir şey. E, yani bunun olması beni çok mutlu etti tabii ki. Yine aynı fırsatı yakalamış olmak. E, tabii çok çalışmak gerekti gerçekten. Hani hele ki Mart'tan sonra, Mart'a kadar ben çok rahat çalışıyordum. Mart'tan sonra işte bir insan yoruluyor artık. Yani sonu sonuna yaklaştıkça e, çabaladık, oldu çok şükür.
Evet. Bekliyor muydun bu TUS'ta peki böyle?
Bu TUS'ta şöyle, öncekinde ben iki yüz iki, iki, iki buçuk net yapmıştım. Dördüncü olmuştum. Dedim ki o iki yüz sekiz buçuk net. Hayır, ne, ne olacak şimdi falan oldum. Ama tabii mesela temele girdiğim zaman da dedim ki bu temel çok kolay dedim. Hani öğlen ya klinik zor olacak, olaylar oturacak diye düşündüm. Gerçekten de klinik zordu. Ee, insanlar da bu, bu netlerini yükseltmişler. Ee, o yüzden de ona girdim yine. Ee, o yüzden çok güzel tabii ki.
Çok güzel.
Hiç farkı yok.
Peki e, siz kaç net yapmıştınız? Kaç puan almıştınız bu sınavda?
Ben e, temelden de klinikten de yüz yedi doğru yaptım. on bir yanlış yaptım. İkisinde de iki boşum vardı.
Hı hı.
iki yüz sekiz buçuk net ediyor.
iki yüz sekiz buçuk netle girdiniz.
Evet.
Tabii şimdi TUS bitti. E, TUS bitince biraz rahatlıyoruz ama şimdi sırada tercihler var.
Hı hı. Evet.
Tercih dönemi biraz daha stresli bir dönem olarak geçiyor.
Hı hı.
Nereye yazmayı düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, lise zamanında da üniversite seçerken de ben hep mühendislik yazacağım diye başlamıştım. Ee, o zaman papatya falına dönmüştü benim seçim. Bir gün diyordum ki tıp yazacağım, öbür gün mühendislik yazacağım. Nereye gitsem oraya çekiliyordum.
E, şimdi de biraz öyle oldu açıkçası. Sadece hani verdiğimiz emeğin karşılığını alabileceğim bir yer yazmak istiyorum. Ee, hani radyoloji, radyasyon onkolojisi ya da e, plastik cerrahi, dermatoloji belki. E, yani şu an dörde indirmiş gibiyim ama hiçbir zaman karar veremedim henüz yani.
Sıralamada var. Ankara, İstanbul, İzmir.
Evet, üçü.
<laughs> Üç il. İnşallah hayırlısıyla istediğiniz yere yerleşirsiniz.
İnşallah.
Ee, benim ve sizi izleyenlerin en çok merak ettiği e, konuları sormak istiyorum size ben izninizle.
Evet. Tabii.
Ee, ilk başta şeyi sormak isterim. Fakültede nasıl bir öğrenciydiniz?
Fakültede e, hep çalışan, e, hocalara soru soran, yani her derste soru sorardım. Ve e, hani arkadaşlarım da kendilerine soru yöneltilmediği için memnun olurlardı. Evet Eren sen sor, sen derse katıl modunda olurlardı. E, hep yani hep aktif katıldım derslere. Gerçekten e, hasta olmadığım günlerde her zaman okula gittim yani. E, bütün derslere katıldım. Temel ilk üç senede de öyle. Dördüncü sınıftan sonra zaten hep öyle. Aksatmadım. Yani severek e, öğrendiğim için e, bana koymuyordu yani. Hep katıldım. O şekilde gittim.
Düzenli derse gidiyordunuz hep.
Evet.
Peki bizimle yolunuz nasıl kesişti?
Sizin yolumuz e, ikinci sınıfta kesişti. E, buradan Nisa Parlayıcı bizim temsilcimiz, e, çok da yakın arkadaşımdır. Ona da selam olsun. Onun sayesinde o dedi ki hadi seni TUSDATA yazdıralım. Tamam dedim. Yani hep duyuyordum yani TUSDATA, TUSDATA, en iyisi TUSDATA diye. E, o yüzden e, geldim TUSDATA'ya kayıt oldum ikinci sınıfta.
İkinci sınıfta kayıt oldunuz.
Evet.
Peki e, bu TUS çalışma süreci nasıl geçti sizin için? Yani ne zaman çalışmaya başladınız? İkide kayıt yaptırdınız ve bu süreç?
Beşinci sınıfta. Yani dersler beşinci sınıfta başladığı zaman e, sadece dersleri takip edip hafta sonu işlenen yerlere yetişmeye çalıştım. Zaten yetişemedim. Araya sonra Covid girince biraz toparlamaya çalıştık. Bir ay ama işte ders çalışmadığımız dönem oldu. Ee, sonra online sistem açılınca tabii ki oradan çok faydalandım. Yazın geldim İzmir'de çalıştım. Yani e, o yüzden çok faydasını gördüm açıkçası. Yani bu Covid'in e, kattığı çok güzel bir şey bence. E, dersi, yani çünkü offline ders e, koyulduğu zaman sisteme o da gerçekten ders kadar kaliteli. E, aynı hocalar anlatıyor, aynı konular. E, ben çok memnundum yani o konuda. E, onun dışında tabii işte dediğim gibi Mart'a kadar e, çok daha rahat çalışmıştım. Kendimden de bir beklentim o kadar yoktu. Ben üç kere TUS'a girdim aslına bakarsanız. Bir Ekim'de de girdim geçen sene. Hani dedim ki kendi gerçek TUS'um üçüncü TUS'um olsun. E, te- tecrübeli gireyim istedim açıkçası. O zaman hani yetmiş iki almıştım, iki yüz yirmi altıncı olmuştum ilk girdiğimde Ekim'de. E, dedim ki heh, tamam bundan öteye nasıl gidebiliriz? Hani dedim ki mesela orada e, ben bu sınavdan yetmiş iki ile altmış sekiz arasında alabilirdim ama iyi geçti, yetmiş iki aldım. Ya ben bu çıtayı yukarı çekeyim, kötü geçerse de iyi bir şey gelsin moduyla çalıştım açıkçası. E, denemelerde de dershanede bütün denemelere girdim.
Hiçbirini kaçırmadım. Yani o gün işim olsa bile hepsini teker teker çözdüm. Yani gerekirse hızlı çözdüm ama çözdüm. Ha, bu hızlı çözmemin dezavantajı oldu mu? Ee, şöyle bir faydasından çok daha fazla gördüm ama bir tane dezavantajı oldu. Mesela bu sınavda farmakolojide bir tane çok basit antikolinerjik sorusu vardı. Paragraf olduğu için başını sonunu okudum, işaretledim sempatomimetiği, geçtim yani. Bu böyle bir yanlış yaptım yani. Hani hızlı çözmenin de böyle bir dezavantajı oluyor maalesef. Ee, onun dışında e, nasıl oldu? İşte hangi kaynakları kullandım?
Hangi kaynakları kullandınız peki? Hani beşteyken çalışma temponuzda işte konu dinleyip
Ee, şöyle ben dört Mart'a kadar çıkmış sorulara başlamıştım, devam ediyordum. Yani dört Mart pardon, yirmi bir Mart galiba.
yirmi bir Mart.
Ee, daha en çok faydalandığım kitaplar hakikaten o zamana kadar şu Pretuslar oldu. Ee, dokuz, on, on bir, on ikisinde çözdüm ben bunları. Ve yani sadece çözmek değil tabii ki. Asıl olay çözdüğüm zaman yanında koyulmuş tabloyu okuyarak o soru ve o sorunun civarını öğrenmek oluyor. Ben bundan çok fayda gördüm. Hani çıkmış deneme soruları zaten bunlar. Deneme çözmeyi de seviyorum. Çünkü o gün kendimi daha çalışmış hissediyordum denemeden ve her konuya çalışmış oluyordum. Çünkü çok kalabalık konular yani. Hani nereden çalışacağım? Bugün şuna çalıştım, öbürü eksik kalacak. Ama deneme çözünce insan en azından diyor ki heh, bugün farmadan da çalıştım, pediatriden de biraz baktım oluyor. Ve e, açıklamalarında da zaten ayrıntılı normal şampiyonlar notundan e, aynı tablolar sonuçta olduğu için e, hani notları ben çok tekrar etmememe rağmen oradan okuduğum için soru açıklamalarını bir, bir nevi tekrar olmuş oluyor ve e, hem de sorunun çıkacağı ya da çıkma ihtimali daha yüksek yerlerden spesifik olarak çalışmış olduğumuzu düşünüyorum ben Pretuslar için. Yani gerçekten şu kitapların arasında bana hangisi en faydalı derseniz ben Pretusları çok faydalı görüyorum. Onun dışında sınavdan e, bir hafta önceye kadar Meditus çözmedim ben. Sonra dedim ki e, az yani bin soru üç günde biter, hani çözeyim e, diye mesela onu da hepsini çözemedim tabii ki ama biyokimyasını bitirdim. Gerçekten çok beğendim. Yani biyokimyası çok güzeldi Meditus'un. E, yani çok spesifik, hani böyle spot bilgiler var. İnsan derste hatırlayacağım diyor, hatırlayamıyor. Kitaptan vakit kaybetmek yerine bunu çözdüğünüz zaman zaten o spot bilgiler de var. E, hatta şey, basımı eskiydi. Ekim iki bin yirmideki bir tane soru vardı. Ornitin lizin miydi e, biyokimyada? O soru bunda varmış mesela. Bunu o zaman çözseydim o soruyu yapabilecektim. Gerçekten onu gördüm. E, ya da şey molibden, e, kofak, molibden değil mangan sorusu vardı baharda. O mangan sorusunda da işte bu nasıl soru demiştim ama bunda mesela soru açıklamasında yazıyor. Şu, şu o enzim, o seçenekteki enzimler var hakikaten. Yani Meditus'ların kliniklerinden de kadın doğumundan da çok faydalandım. Ee, onlar güzeldi. Tüm TUS sorularını zaten çözmek gerekiyor. Sonuçta aynısı çıkıyor soruların yani. E, ve yine onları da sadece soruyu çözmemek gerekiyor. Soruyu çözdükten sonra altındaki açıklamayı mutlaka okuyup zaman harcamak gerekiyor o açıklamalarla. Çünkü asıl şey kata ne oluyor? Yani soruyu e, sormuşlar, tamam belki benzer konudan soracak. Onun çevresini zaten yine o altındaki açıklamada veriyor. O yüzden klinisyenlerden e, Sadece pediatride e, metabolizmadan yarısını çözdüm. E, vaktim olmadı pek çünkü. E, diğerlerine de dokundurmalar yaptım. Hani spesifik konulardan açık, eksik olduğunu düşündüğüm okudum, çözdüm. Ee, onun da metabolizma anlatımında bana çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Yani düşünce tarzımı değiştirdi. E, metabolizmayı kitaptan okumak yerine sorularını çözerek çalışmak çok daha faydalı oldu açıkçası benim için. E, başka?
Altıncı sınıfta peki tekrarlarınızı nasıl yaptınız? Hani o süreci altıda nöbetler, internlük bir arada yürüttünüz.
Evet. Hı hı. Yani şöyle, e, ben tekrarı şöyle spesifik tekrar yaptım diyebilirim. Mesela yeni doğan ve büyüme gelişme zor konular ve unutulan konular ve çok fazla soru çıkan konular. O yüzden atıyorum kitabın yeni doğan büyüme gelişme kısmını üç ya da dört kere okudum. Ama atıyorum gastropediatri kısmını sadece derste dinledim. Yani ya da e, küçük stajlarda okumadığım e, bölümler oldu. Derste dinledim, hepsini doldurdum ve fikrim vardı. Ama o açığımı şuradan kapattım. E, soru çözerek. Çünkü mesela zaten atıyorum yirmi sayfalık bir bölüm. Ben orayı okuyacağım ama oranın sorularını çözdüğüm zaman orada e, zaten hoca oradan soru çıkabilecek yeri alıp oraya koyuyor. E ben de o, zaten o sorunun açıklamasını okuduğum zaman orayı okumuş kadar oluyordum. Çok daha faydalı oluyordu. Orayı okuyunca insanın aklında kalmıyor zaten. Benim şahsen öyle. O yüzden e, biyokimyayı mesela tamam iki kitabı da iki kere güzelce okudum. Çünkü hani onun her yeri gerekiyor gerçekten. Ama hani klinik kısmında e, zaten sorular da asla bilinerek yapılabilecek, hele ki bu sınavdakiler bence sadece bilinerek yapılabilecek sorular değildi. Yorum yapmak gerekiyor.
Biraz daha yorumda, evet.
E, yorum yeteneği de e, okuyarak bir yere kadar kesinlikle soruyu çözüp altındaki açıklamayı okuyarak kazanılıyor. Bu seçenek neden değil diye düşünmek önemli oluyor.
Bol bol soru çözmenin çok önemli bir sınavını, analizini verdi.
Evet, kesin, kesinlikle yani ben çünkü bir de okuyarak, yani günde benim maksimum okuyabildiğim sayfa sayısı seksen doksan, yani öyle okuyarak bitirebilecek bir insan değilim. Yavaş okuyorum. Ee, soru çözünce en azından dedim ki ha, bugün dört yüz soru çözdüm, yeter tamam. Hani bir kıstas oluyordu, hem de bazılarını hızlı geçiyor insan sonuçta. Bunu biliyorum biliyorum, hem tekrar da olmuş oluyor. O yüzden ben e, okumak yerine soru çözüp soru açıklaması okudum diyebilirim kitaplarda.
Evet. Peki e, son dönem neler yaptınız sınava şöyle iki üç ay kala?
Evet. iki üç ay kala zaten Temmuz'un başında mezuniyet vardı. O yüzden iki hafta neredeyse hiç çalışmadım. E, o zaman bir tek şey yaptım. Dedim ki hani bu hafta da boş geçmesin. Klinisyenin mikrobiyolojisini e, yavaş yavaş dedim ki günde elli sayfa ondan çözeyim. Onu çözmüştüm. O da fayda etti açıkçası yani. Çünkü mikrobiyolojiyi ben e, sene başlarında çalıştım. Sonlara gerçekten pek mikrobiyoloji bakmadım yani. O yüzden hatta soru kaçırdım o yüzden maalesef. E, işte Öyle yaptım. Temmuz'dan sonra artık hani daha çalışma moduna girdik tabii ki. Olabildiğince ne yapayım yapayım insan açıkçası şaşırıyor ne yapacağını. Bütün kitapları önüne koyunca hangisine çalışacağım, öbürü eksik kalacak moduna giriyor. Ee, öyle de oldu ama işte hani aldım, öyle olunca da direkt hemen bir tane Medya TUS'u alıyordum, çözüyordum, rahatlıyordum. Bir psikolojik olarak insanı rahatlatıyor. Bugün bir şey yaptım, soruları da çözebiliyorum. Heh, sorular cevaplanabiliyormuş. Çünkü kitabı okumaya başlayınca sonlara yakın özellikle bilmediğiniz bölümler geldiğinde insan çekiniyor yani. Acaba bilmiyor muyum'a giriyor ama soruyu çözünce tamam sorusunu çözebiliyorum oluyor. O yüzden son zamanlar öyle geçti. Ya bazı insanlar sınavdan önceki gece çalışmaz. Hani tamam ben artık çalıştım ne olacak falan diye. Ben üç girdiğim TUS'ta da sınavdan önce on gece normalde on ikiye kadar çalışır bırakırım. on ikiden üçe kadar çalıştım. Ondan sonra yattım. Ve on ikiden üçe kadar çalıştığım her üç sınavda da üç dört soruda yani belki o soruları yine yapabilecektim ama daha e, rahat işaretledim. Sınavda ha, dün akşam bakmıştım deyip işaretledim. Yani son gecenin çalışmanın bana çok faydası olduğunu düşünüyorum. Herkes için aynısı olur mu bilmiyorum. Tabii ki orada da spesifik seçmek lazım. Hangi kitabı o gece, o üç saatte neyi açıp bakmak gerektiğini. O şekilde.
Evet, peki e, TUS çalışanlar için önermek istediğiniz, e, onlara iletmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet.
Şunlara dikkat etmeliler, şunu yapmalılar, işte denemeler olsun, soru kitapları olsun.
Evet. Hı hı.
Sizce nasıl bir yol izlemeli?
Açıkçası şöyle, her bunu daha önce de söylemiştim. Hani her yiğidin yoğurt yiyişi gerçekten farklı.
Tabii ki.
Benim anlama tarzımla bir başkasının anlama tarzı aynı olmak zorunda değil. Ama e, kendim için konuşacak olursam bir yöntem olarak daha önceki röportajda da söylemiştim. Ben masada çalışmıyorum.
Hı hı.
Yatak yatarak çalışıyorum. Çünkü saatlerce hakikaten böyle durulmuyor yani.
Hı hı.
E, hani insan nasıl rahat ediyorsa o yöntemi bulmalı. E, ve dersleri, kitapları bir kere hocadan dinledikten sonra artık kendi yöntemini kendisi tanı, kendisini tanıyan insanın bulması gerekiyor açıkçası. Hani ben soruyla rahat ediyorum. Psikolojimi de düzeltiyor soru çözmek. Ee, bir başkasının kitabı okumak rahatlatıyor olabilir.
Hı hı.
Ama tabii ki şu da var. Ee, ben kitabı okuyorum okuyorum. Hani birçok arkadaşımızdan duyduğumuz bir şey. Okuyorum kitapları ama e, faydasını göremiyorum. Netlerim artmıyor diye. E, bu konuda da eğer aynısı olmuyorsa sonucu değiştirmek için tabii ki yöntem değiştirmek gerekiyor. O zaman başka yöntemlere başvurmak tabii ki gerekir, araştırmak gerekiyor. Ne yapabilirim farklı, bana ne iyi gider diye. Ee, onun dışında tavsiyem kimseyle e, görüşmesinler yani bu konuları konuşmasınlar yani. Herkes kendi, insan kendisiyle kalmalı diye düşünüyorum.
Tabii.
Ben yani hani TUS Buddy'liği evet bazı insanlar için beraber çalışmak sürükleyici olabiliyor.
Ben, benim tercih ettiğim bir şey değil. Çünkü e, evde alışmışım yani üniversitenin başından beri evde oturup düzenimi kurmuşum, çalışıyorum. E, öyle. E, onun dışında
Danışmanlık almış mıydınız hiç?
almadım.
Hiç görüşme yapmamıştınız.
Almadım. Evet.
Ama denemelere sıkça giriyordunuz.
Denemeleri, evet evet onu söylemeyi unutuyordum.
Her deneme sonrası
Mutlaka denemelere, yani şöyle deneme düzgün çözüyorsam denemeyi dört saat sürüyordu. Ara vermiyordum. Arada on dakika, on beş dakika maksimum veriyordum ben. E, dört saat sürüyordu. Denemenin şeyi, anlatımları açıklandığı zaman da ona da dört saat harcıyordum ben. Yani bir haftada bir evet yani bir, bir haftada hiçbir şey çalışmasam bile deneme çözdüğüm için sekiz saat çalışmış oluyordum bir haftada.
çözümlü videolu analizlerini dinliyordu.
O çok büyük fayda, yani denemelerden en büyük faydayı gördüğümü söyleyebilirim.
Evet, onu çok söylüyorlar. Mesela çözümlü videolu analizleri sistemlere yükleniyor her deneme sonu.
Hı hı. Yani şöyle o, o onlardan yani onlar ben anlatım, yazılı anlatımı daha çok seviyorum.
Onları çok dinliyorlar.
Yani çözümlü videoda çünkü insanın kafasında olan yer yere gelirken biraz zaman kaybı olabiliyor ama yazılı olan yerde spesifik istediğim yere okuyorum ve anlamış oluyorum. O yüzden daha faydalı olmuştu bana.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Yani çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Başarınızı tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Umarım e, bu sınav emek verenlerin gerçekten hak ettiği ve yerleştiği güzel sonuçların alınacağı bir sınav olur.
Teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Sizin de inşallah gönlünüzdeki yer tercihiniz olur.
İnşallah. Öncekinde tercih yapamamak bana gerçekten koymuştu.
Evet.
Yani şimdi o yüzden çok keyifliyim açıkçası.
Çok da güzel bir yere inşallah yerleşirsiniz.
İnşallah.
Sizin son söylemek istediğiniz sözler var mı? Bu süreç zor bir süreçti ve yanınızda mutlaka e, olan belki ailenize, sevdiklerinize bir şey iletmek istersiniz.
Hı hı. Evet. Evet. Ee, öncelikle ben TUSDATA ekibine, e, yani bu kitaplar hakikaten çok profesyonel hazırlanmış kitaplar.
Hı hı.
Yani bütün textbooklar araştırılarak, üzerine zaman harcanarak hazırlanmış kitaplar ve gerçekten çok kaliteli. Bu sadece şey için değil, doktorluk için de bir vizyon katıyor insana bunları çalışırken. TUS'ta işe yaramasa bile. Ee, o yüzden TUSDATA ekibine, e, hepinize, e, hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Okuldaki hocalarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Onların da benim üzerimde emeği çok büyük. Yani bütün sorularıma usanmadan cevap verdiler gerçekten. E, aileme tabii ki anneme, babama, ablama, e, ablamın eşine, teyzeme, anneanneme, dedeme e, son, sonsuz teşekkür ediyorum. Çünkü yani onlar olmasaydı ben burada olamazdım. Yani e, benim bütün kaprislerimi, hep, her şeyi onlar çekti. O, beraber stres yaşadık. Yani ben sınava girdiysem annem de girdi sınava yani benimle sonuçta.
Tabii.
Ee, o yüzden onlar, onlardan Allah razı olsun. Gerçekten e, iyi ki varlar. Ona e, teşekkür ederim. E, arkadaşlarıma, yanımda olan, kafam bozulduğu zaman sohbet ettiğim arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. E, onun dışında Bu kadar söyleyeceklerim. Ha, bir de şunu söylemek istiyorum. Bizim okulumuz e, Yüksek İhtisas Üniversitesi Ankara'da e, yeni açılmış bir okul. Biz ilk mezunuyuz. Ve hani genellikle insanlara e, insanlara Yüksek İhtisas Üniversitesi dendiği zaman insanlar bilmiyorlar doğal olarak. E, ve bizim okulumuzun öğrencileri de e, kendilerini biraz kötü hissedebiliyorlar.
Hı hı.
E, ama aslına bakarsanız işte bu tamamen çalışmayla alakalı bir şey ve hocalarımızdan alabildiğimizde. Bizim hocalarımız çok iyiydi gerçekten. Ee, insanın kendine katması gereken bir şeyle alakalı. Yani zaten ilk onda da görüyorsunuz okulları. Yani ne kadar çeşitli. Ee, bu yüzden e, kazan, tıpı kazanan okul değil, insanın özverisi önemli. Ben bunu da söylemek istiyorum burada.
Kesinlikle.
Ee, söylemek istediklerim bu kadar. Ha, bir de son son bir şey daha var.
Teşekkür ediyoruz. <laughs> Tabii.
Hani Mehmet Akif Ersoy demiş galiba. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Evet.
Allah bana da bir daha TUS'a çalıştırtmasın inşallah.
<laughs> Çok zorlu bir süreç.
<laughs> Başka bir şey demek istemiyorum.
Ee, çok emekler veriliyor. Ama e, çalışan gerçekten emeğinin karşılığını günün sonunda alıyor.
Evet.
Bize de böyle keyifli sohbetler düşüyor.
Çok şükür, evet.
Sizi tanıdığınız için biz çok mutlu olduk.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, umarım bundan sonraki TUS sürecinde devam edecek arkadaşlarımıza da birazcık olsun destek olabilmişizdir bu röportajda.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda tekrar görüşmek üzere.